Hepinize merhabalar. Bugün kanalda daha önce yapmadığımız bir içerik var. Sizlerden kuru et konusunda çok fazla talep geliyor. Tabii çeşit çeşit kuru etler var. Aslına bakarsanız birçok kültürün kendine göre kuru eti var. Hemen hemen hepsiyle ilgili de istek geliyor kanalda. Aslında en çok gelen bu boşnakların isli et dediğimiz veya işte kuru et dediğimiz eti. Ama o et daha fazla ekipman ve daha fazla zamana ihtiyaç duyan bu et. Ama onu da söz vermiştim, yapacağım nasip olursa. Bugün yapacağımız daha çok böyle sporcular için veya işte diyet yapanlar için porsiyon porsiyon dolapta tutup böyle protein oranı yüksek alıp yiyebileceğiniz bir atıştırmalık diyebiliriz. Ülkemizde yeni yeni yaygınlaşmaya başladı. Geçenlerde bir markette gördüm, 75 gramına yalan olmasın 95 lira mı ne yazmışlar. Yani kilosu 1000 liralara falan geliyor herhalde. Açıkçası belki benim gibi bunu gören arkadaşların talebiyle bu beef jerky yap abi diye çok fazla talep gelmeye başladı. Nispeten daha basit ve ev şartlarında da bir şekilde yapılabildiği için buradan başlamak istedim kuru et serisine. Eğer bu videoya destek gelirse kuru et serisinin bayağı bir çeşidini yapmayı düşünüyorum. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Bugün yabancıların beef jerky dediği, biz de hepsine kuru et diyoruz. Özel bir isim var mı bilmiyorum açıkçası. Bunun için malzemeleri baştan bir sayayım. Ben bu arada malzemelerin detaylarını aşağı açıklamalar kısmına vereceğim. Öncelikle dananın noir etine ihtiyaç var. Bu et yağsız bir ettir ve tamamen böyle uzun liflerden oluşur. %90 bu tür jerky dediğimiz etler genelde bu etten yapılır. Bunun dışında yapılanlar da var tabii ki. Onları da yapacağız nasip olursa. Ama bugün en kolayından başlamak istedim. Bu et yağsız bir ettir. Yağ olmadığı için kuruması çok daha kısa sürer arkadaşlar. Yağlı etlerde bu süre 2 katına kadar uzar. Burada bayağı bir malzeme var. Ben bunları açıklamalar kısmına yazacağım. Olmazsa olmaz diyebileceğimiz soya sosudur arkadaşlar. Yani bu tür jerky'lerin hepsinde soya sosu bulunur. Şimdi bir bardak soya sosu koyuyorum. Bu da bu Worcester sos diyorlar ya, Worcestershire sos. Bu da o metro marketlerde her ikisini de bulabiliyorsunuz. Bir bardak da ondan koyacağım. Bir tatlı kaşığı karabiber koyuyorum. 2 tatlı kaşığı sarımsak tozu. 1 tatlı kaşığı soğan tozu. 2 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber. 2 tatlı kaşığı kadar da hemen hemen tütsülenmiş toz biber. Şöyle bir silme tatlı kaşığı da pul biber koydum.
Burada da bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kadar da kereviz tozu var. Kereviz tozunun arkadaşlar hem lezzet verme özelliği vardır. Doğal lezzet artırıcıdır. Onun dışında da bir çeşit antibakteriyel diyebiliriz buna. Profesyonel ticari amaçlı yapıldığı zaman genelde kürleme tuzu koyuyorlar. Çünkü bu süreç uzun sürdüğü için kürleme tuzu koyuyorlar. Biz kürleme tuzu yerine kereviz tozunu tercih ediyoruz burada. Bu tamamen daha doğal hali diyebiliriz. Yani tamamen aynı işi görmez ama bunun da bir koruyucu özelliği var. İçerisine isterseniz bir kaşık bal koyabilirsiniz. İsterseniz bir yemek kaşığı kadar esmer şeker koyabilirsiniz. Ben biraz bal ekleyeceğim. Yaklaşık dolu dolu bir tatlı kaşığı kadar. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olan malzemeler neredeyse basic diyebileceğimiz temel malzemeler. Tabii ki kafanıza göre değişiklik yapabilirsiniz. Bunun böyle net bir kuralı yok. Ana olay aslına bakarsanız buradaki sıvılar. Yani diğerleri tamamen destekleyici. Burada soya ve Worcester sos. Bunlar ikisi. Worcester'ın içerisinde soya sosu da var. Birazcık balzamik de var. Birazcık balık yani ançüez de var. Şimdi bunların hepsi arkadaşlar doğal lezzet artırıcılardır. İçerisinde bolca umami bulunan soslardır. Şimdi bunlar etin lezzetini artıracak olan faktörler. Geri kalan baharatlar tamamen aslına bakarsanız damak tadınıza kalmış. Şimdi bu sosu iyicene yediriyoruz bu baharatları, balı. Özellikle şeker kullandıysanız şekerin iyice eridiğine emin olun. Geldik şimdi etimize. Az önce de bahsettiğim gibi noir eti. Kasabınıza temizletin ama eğer yine de kaldıysa şöyle ufak tefek yağlar olabilir. Bunları temizleyin arkadaşlar. Etimizin dışındaki şöyle bir kısmın istemediğimiz yağları ayıkladık. Şimdi geldik bunun dilimleme kısmına. Dilimleme kısmında dikkat edilmesi gereken konu şu. Böyle hani büyük bir bıçağınız varsa eğer büyük bir bıçakla yapabilirsiniz. Veyahut da eti bir miktar dondurmayı da tercih edebilirsiniz. Biraz daha böyle sert olursa ince kesmesi daha kolay olur etlere. Şöyle kenardan başlıyorum. Aşağı yukarı şöyle bakın. Şöyle şu kalınlıklarda yaklaşık böyle 2 milim civarında kesmemiz gerekiyor. Çok aşırı kalın olursa kuruması uzun süreceği için çok fazla kalın kesmemeye çalışın ve mümkün olduğu kadar da birbirine yakın derecelerde kesmeye çalışın. Yoksa bir kısmı kuruyacak, bir kısmı kurumayacaktır. Ben şöyle kilitli poşetlerden kullanacağım.
Aşağı yukarı hepsi aynı kalınlıkta. Bunları poşetin içine koyuyorum önce. Karışıma tuz koymadığımı fark etmişsinizdir. Soya sosu zaten tuzlu olduğu için ekstradan tuza ihtiyaç yok arkadaşlar. O yüzden tuz koymuyoruz. Karışımın tamamını şöyle poşetin içine koydum. Kenarlardan biraz aynı vakum yapar gibi şöyle ucundan bir açık kısmını bırakıyorum. Buradan iyice havasını alıyorum. Ondan sonra kilitliyorum. Bakın aynı vakum gibi oluyor. Daha sonra şöyle etin her yerine geçecek gibi. Etler bunun içerisinde en az 3 saat durmalı. Bu şekilde buzdolabına koyuyorum. Etleri içerisine bırakıyoruz. Birkaç saat sonra görüşürüz. Etlerimiz 4 saatten beri bu marinede bekliyor. Şimdi iyice marine olduklarını düşünüyorum artık. Çünkü ince etlerde bu kadar süre yetmiştir diye düşünüyorum. Buraya kadar yapılan işlemler sabit. Bundan sonra bu işi yapmanın aslına bakarsanız en kolay yolu gıda kurutucuları. Çoğunuzda gıda kurutucusu olmadığını biliyorum. Ev ortamında nasıl yapılır? Normal bir fırında da yapabilirsiniz ama fırınınızda fan ve düşük derece desteği olması gerekiyor. Ortalama 70-80 derece aralığı bu iş için uygun dereceler. Ve fan olmazsa olmaz diyebiliriz. Varsa smoker'da yapabilirsiniz, mangalda yapabilirsiniz. Fırında veya gıda kurutucusuyla da yapılabilir. Marine içine geçtiği kadar geçti. Dışının ıslak olması bizim için süreyi uzatan bir etken olur. Sonuçta amacımız etleri kurutmak. O yüzden de altına bir kağıt havlu serdim. Fazla marinasyonu üzerinden alacağım. Etleri bu şekilde yaydık. Şimdi şöyle üzerlerinden de yine kurutmaya yardımcı olacağım. Bu şekilde kuruttuklarımı da şöyle dizeceğim. Etleri kuruladım. Ondan sonra şunun üzerine dizmeye kalktım ama yarım kilo eti anca alıyor bu. Ben de bir çözüm olarak mangalda kullandığım şöyle çengeller vardı. Şöyle bu şekilde böyle belli aralıklarla etleri buraya dizmeyi düşünüyorum. Diğer türlü bu kadar eti almıyor. <laughs> Arkadaşlar böyle icat çıkardık bakın. Bence güzel bir çözüm oldu. Bakın arkadaşlar, benim fırınımda şöyle 4'le sıcak hava diye bir mod var. Yani bu fırının her yerinde aynı şekilde sıcaklığı gezdirmeye yarıyor. Şöyle 75 dereceye ayarladım fırınımı.
Kapak açıkken çalışmıyor. O yüzden uyarı veriyor. Şu an çalıştırdım. Şimdi arkadaşlar bakın daha 4 dakika oldu. Ama hemen şu camdan anlayabileceğiniz gibi içeride bir buhar oluştu. Normal şartlarda et pişirirken buhar bizim dostumuzdur ama burada buhar düşmanımız. O yüzden de normalde bu işlemin en rahat yapılabileceği ortam gıda kurutucuları. Çünkü onlar içeride hava sirkülasyonu yaparken buharı da dışarı atabiliyorlar. Ama bu tip fırınlarda bunu yapamadığınız için ara ara şöyle açıp buharı dışarı çıkarıp tekrar fırını çalıştırmanız gerekecek. Yaklaşık olarak şöyle yarım saatte bir kere yaparsanız bu süreci hızlandırmaya yarar arkadaşlar. Çok uzun değil. Fırını soğutacak kadar değil. Sadece buhar kaçağı yapacak kadar açıp nemi alıp tekrar kapatıyoruz. Şöyle bir tepsi koydum altına, koymayı unutmuştum. Bunu ilk başta koymanız gerekiyor. Bakın. Sebebi de şöyle, etler suyunu kaybediyor. Bu su normalde bize ihtiyacımız olan bir su. Bunu bir kenara alabilirsiniz. Tamamen saf et suyu. Ama fırının içerisinde bırakmayın arkadaşlar. Bunu ara ara geldiğiniz zaman eğer su kaldıysa buharla beraber suyu alın. Bu normalde her zaman istediğimiz bir şey aslına bakarsanız. Ama et kurutma işleminde bunları istemiyoruz. Su, buhar mümkün olduğu kadar az olmalı. An itibariyle 1,5 saat oldu. Bir kontrol edelim yine. Bakın yine her seferinde buhar çıkıyor artık. Şu alta akan sular bitmiş. Kurumaya başlamış iyice ama daha işimiz çok. Tamamen kupkuru kalsın istiyoruz. An itibariyle 2,5 saat oldu. Tekrar bir kontrole geldim. Halen daha buhar çıkmaya devam ediyor. Tepsi bakın kuru artık. Şu an damlamalar bitti. Şöyle bir eti de kontrol edeyim. Daha vakti var. Bu 4 saatten önce olması çok zor ama şöyle bir etin durumuna bakın. Şöyle bakın arkadaşlar. Halen daha et şöyle esnek. Bunun bu şekilde olmaması lazım. Şöyle kıvırdığımız zaman kırılıyor gibi olması lazım. Bakın mesela şu küçük parçalar. Şunlar bakın. Evet bakın bunların artık içleri tamam. Çok küçücük parçalar olmaya başlamış. Biz daha devam ediyoruz. Öyle tahmin ediyorum 4 saati bulacak. An itibariyle 4 saat 15 dakika diyebiliriz. Artık bakın. Açtığım zaman buhar da çıkmıyor. Bu da bir gösterge. Artık etlerimiz iyice kurudu anlamına geliyor. Şimdi şöyle bir kontrol edelim. Bakın. Şu an etin durumu bu. Şöyle kırdığınız zaman bakın hiç esneme yok. Direktman kırılıyor. Yani artık o yumuşaklık kalmamış. Lifleri görebiliyorsunuz. Yani artık işimiz bitti.
Kuru etlerimiz hazır. Bugün başladığımdan beri aşağı yukarı 8-9 saate yanaştık. Yani yorucu değil. Genelde bekleyerek geçiyor. Şunu bir tartmak istiyorum. 451 gram var. Aşağı yukarı şu kadar bir parçayı da yemişimdir. Bu da 9 gram geliyor. 460 gram de hemen hemen 2,5'ta birine düşmüş ağırlığı. Şimdi az önce işte beklerken internette baktım bunlara. Protein oranlarını %35 ila 45 arası yazmışlar. Bir tane hatta yerli bir marka da çıkarmış bunu. Onda %45 yazıyor ama böyle hani bizim yaptığımız gibi soslu falan filan değil. İşte sadece tuzlu, kekikli, karabiberli falan şeklinde yapmış. Sporcular için özellikle böyle işte Dukan diyeti veya Karatay diyeti yapanlar için de açıkçası güzel bir alternatif. Bu arada güzel, lezzetli de bir alternatif. Yani kuru et olmasına rağmen güzel bir atıştırmalık oluyor. Ben aşağı yukarı şöyle bir maliyetini yapmak istiyorum bunun. Az önce de baktım acaba yanlış mı gördüm diye ama doğru. Türkiye'deki hemen hemen 25 gramlık paketler 20-22 liralara satılıyor gördüğüm kadarıyla. Yani şu kadar et aşağı yukarı 400 lira yapıyor. <laughs> Bunun maliyeti ne oldu? Onu da size söyleyeyim. Çünkü mutlaka merak eden arkadaşlar olacaktır. Kilosunu 60 liraya aldım. 1 kilo 200 gram 72 lira civarı ete para verdik. Soya sosu şöyle bir şişeyi 14 liraya 15 liraya desek 3'te birini falan kullandım hemen hemen veya yarısını diyelim. 7,5 lira o. 7,5'ta diğer sos ve baharatlar gitmiş olsa aşağı yukarı 15 lira civarında sos ve baharatı tuttu. 4,5 saat yandı. Az önce ona da baktım güncel olarak ne kadar yakıyor fırın diye. Yaklaşık olarak 2,5 lira elektrik harcamış fırın. 72 lira et tuttu. 15 lirada diğerleri derseniz 90 liraya bize mal olmuş oldu. Bunu dışarıdan almaya kalkarsak 400 lira. Yani yaklaşık olarak 4 katına falan mal oluyor denilebilir. Yani göründüğü gibi biraz vakit alıyor ama çok zor bir şey değil. Bence değer. Arkadaşlar içerisinde yağ olmadığı için, su da gittiği için artık bunu saklaması kolay. Şöyle kilitli poşetlere bunları kendiniz porsiyonlarsanız çok rahat bir şekilde bir aya çok rahat durur. Eğer vakumlarsanız bunları 3 ay kadar çok rahat bir şekilde muhafaza edebilirsiniz. Hiç korkunuz olmasın. Şöyle havasını alıp Bu şekilde buzdolabının alt kısmında 4 derece kısmında sizi bekler. İsterseniz alın yanınıza, iş yerinize götürün, spora götürün, nereye götürürseniz götürün. İstediğiniz yerde tüketin. Bir tane de müsaadenizle sizle beraber tadalım. Şöyle müsaadenizle tadıyorum. Yani şöyle küçücük bir parça ağzınızı tatlandırmaya yetiyor. Etli bir cips gibi düşünebilirsiniz bunu. Gerçekten etli, baharatlı bir cips gibi. Ben kendi adıma seviyorum. Hatta yani şu an böyle ağzımdaki o soya sosuyla o sirkeli tat bana Biltong'u hatırlattı. Eğer mesajlarda biraz destek verirseniz sizin için onu da deneriz. O biraz daha farklı. Güney Afrika'nın kuru eti bundan biraz daha farklı. Benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.